Evet, herkese iyi akşamlar. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Bu akşam Ali Tarakcı ve Erkan Türkten'le beraberiz. Önemli konu başlıkları var. Özellikle yayın başlığımızda gördüğünüz gibi gerçekten inanılmaz haberler geliyor. Dünyanın birçok bölgesinden sevgili seyirciler. Suriye yeniden karıştı. Suriye yeniden karıştı. SDG güçleri ve Suriye ordusu arasında çok ciddi çatışmalar var an itibariyle. Birazdan sizlere bilgi vereceğiz. Ama Suriye konusunda özellikle Ahmet Şara ile ilgili ayrı bir dosya açacağız. Çünkü bakın bunlar pek konuşulmuyor kamuoyunda. Özellikle Ahmet Şara'nın İsrail'le anlaştığı haberleri yapıldıktan sonra Şara bir anda ortadan kayboldu. Bir dakika, sesim geri geliyor gibi, şunu kapatayım, tamam. Şara bir anda ortadan kayboldu. Tabii SDG'nin önde gelen isimlerinden birisi olan Salih Müslim son dakika haberi. Şu anda bir açıklama yaptı ve Salih Müslim diyor ki ben iddia ediyorum diyor, Ahmet Şara esir alındı. Esir alındı diyor. Ya Türkiye'de ya da Şam'da şu an esir tutuluyor diyor Salih Müslim. İddialar doğru mu değil mi? Birazdan bu konuyu konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz Ahmet Şara da bu iddialara karşılık olarak Suriye'de bir markette alışveriş yaparken görüntülerini servis etmişti. Ama o görüntüler de doğru mu değil mi? Hepsini konuşacağız. Yani Suriye'de ilginç olaylar var. Tuhaf olaylar var. Birazdan bu konulara gireceğiz. İran'da Esad dönemindeki Suriye gibi oldu. Evet. Şu anda isyancılar karakolları basıyorlar. Karakol komutanlarını, yani devletin resmi görevlilerini yolda aracını sürerken vurup öldürüyorlar İran'da. Tahran'da bile şu anda, evet Tahran'da bile şu anda silah sesleri duyuluyor. İran'da ne oluyor bakacağız. Yetmez. Rusya ve ABD, evet Rusya ve ABD arasında petrol tankeri krizi çıktı. Üçüncü Dünya Savaşı az kalsın başlıyordu. Ne oldu? Bu tankerin Türkiye ile bağlantısı var mı? Birazdan detaylı bir şekilde bilgi vereceğiz. Hani hazır böyle Türkiye ile bağlantısı var mı diye sorular sorarken özellikle Venezuela ile Türkiye arasındaki bağlantı da bu aralar konuşuluyor. ABD tarafından araştırılıyor iddialarında şu an herkes konuşuyor. Yani bu yatağından alınan Maduro'nun altınları nerede? Venezuela'dan Türkiye'ye altın ve uyuşturucu transferleri mi yapıldı?
Maduro bu konuda itirafçı mı oldu? Burası önemli. Hepsini konuşacağız. Çünkü bunlar inanın şu anda ABD'de ve ABD basınında konuşulan konular arasına girdi. Maalesef. Maalesef Türkiye ile ilgili böyle iddialar var. Olaylar nereye uzanacak konuşacağız. Tabii bir de altın demişken bakın burası da önemli. Türkiye'de altın alımları ile ilgili radikal bir karar verildi. Nakitle altın alımı artık yasaklanıyor. Büyük bir ihtimalle Nisan'dan sonra bu başlayacak. Ya biliyorsunuz bu Türkiye'deki altın alımları, yastık altı altınlarımızla ilgili aylardan beri, ne ayı ya, yıllardan beri sizlere bilgiler veriyoruz. Biliyorsunuz ve artık o bahsettiğimiz konular gerçekleşmeye başladı. Bir ara abartıyorsunuz ya, böyle şey olmaz, bunlar komplo teorisi diyenler vardı aranızda biliyorum. Ama işte o yaptığımız yorumlar ve analizler şu anda gerçekleşiyor. Altın alımı ile ilgili, gümüş alımı ile ilgili, kıymetli metallerle ilgili ne olacak Türkiye'de, devlet nasıl karar alacak birazdan konuşacağız. Ali Tarakcı ve Ertan Türk'le beraber hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferit Bey.
Hoş gördük.
Ali abi şimdi şöyle başlayalım. Ya bu Venezuela konusu, Maduro'nun altınları meselesi, Maduro itirafçı mı oldu? Acaba Türkiye'ye ikinci bir Halkbank davası gibi bir mevzu mu geliyor yavaş yavaş diye herkes konuşuyor ama öte yandan da ya Trump'la Erdoğan'ın arası iyi olduğu sürece böyle bir şey olmaz diyenler de var. Ne diyorsun?
<laughs> Altın meselesi deyince herkes altınına dikkat etsin. Önce onu söyleyeyim. Yani her iki kesimde söylüyorum. Hem altınıza dikkat edin hem altınlarınıza dikkat edin. Yani niye altın meselesine hemen gireyim? Mehmet Şimşek, İngiliz Mehmet Şimşek vergi alabilmek için yakında nefesimizden vergi koyacak. Önce onu söyleyeyim. Yani çünkü devletin harcamalarını bir türlü kısmıyorlar ve kısmadıkları için de giderleri karşılayamıyorlar. Karşılayamadıkları için sürekli vergi uyguluyorlar ve sürekli vergi uyguladıkları gibi para basıyorlar kardeşim. Yani bugün bu kadar hayatımız kötüyse ve aklına gelen her şeyden vergi almaya yönelik uygulamaya girmişlerse işler iyi gitmiyor. Önce onun birincisini söyleyeyim. İkinci bir boyutu hemen ifade edeyim. O da ne? Venezuela'nın altını. Kardeşim dert mi size yani? Ferit, sana dert mi Venezuela'nın altını ya? Sana niye dert kardeşim?
Abi bir yaptırım, Halkbank davası gibi bir yaptırım gelecekse bana dert abi.
Sana
Evet.
dert değil kardeşim. Ulan Venezuela halkına dert olmuyor da Türkiye'deki gazetecilere niye dert oluyor ya?
Çok samimi soruyorum bunu, biliyor musun? Çok samimi söylüyorum.
Abi memleket için bir şantaj unsuru haline gelmişse ABD tarafından, hani Halkbank davası gibi, tabii bu bir sorun değil mi sence de ya? Ben sorun olarak görüyorum yani. Yani birilerinin yediği haltlar bu topluma mı yansıyacak yani?
Ben Türkiye ile ilgili Trump'ın elinde şantaj yapacağı o kadar çok konu vardı. Bir de altınlar olsa ne yazar be kardeşim ya? Ne yazar ya? Ya şimdi bak, demin habere girerken Suriye Devlet Başkanı eski teröristle ilgili haber girdin değil mi? Son dakika haberi girdi.
Evet.
Ulan Suriye Devlet Başkanı nerede kimse bilmiyor kardeşim.
Evet, bilmiyor.
İki tane grup silahlı saldırı yapmışlar, çatışmışlar, yaralananlar var, ölenler var. El Şara ile ilgili eski bir video servis yapılıyor. Normalde Şam sokaklarında gezerken bir video değil, El Şara'nın basın toplantısı yapması gerekiyor. Kamuoyunun karşısına geçmesi gerekiyor. Ve başka bir şey, bugün Suriye 2011'den itibaren bizzat iç savaş sürecinde kardeşim, dostum Esad'ın devrilmesi için bizzat rol alan Türkiye, El Şara'nın iktidara getirilmesiyle beraber işte biz Emevi Camii'nde namaz kıldık. Söyle Şam'ın sırtlarında beraber çay kahve içtik. Ama bugün artık Suriye bir İsrail piyonu haline dönüştü. İsrail'in müttefiki haline dönüştü. Bakın çok net söyleyelim bunu. Şimdi Venezuela meselesine gelince, kardeşim bir ülkenin otoriter bir lideri, seçimlerde hile yapmış bir lideri, halkını inim inim %500 enflasyonların altında indiren, inleten bir lider, tamam mı? Yatak odasından karısıyla beraber alınmış 32 tane Kübalı asker ölmüş. Bak bak, 32 tane Kübalı asker ölmüş. Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Devlet Başkan Yardımcısı, oğlu milletvekili, abisi meclis başkan vekili, hepsi mutlu. Hepsi mutlu. Yeni devlet başkanı yemin ederken İncil'i elinde tutan Venezuela Devlet Başkanı'nın oğlu, yemin ettireni abisi, rezil, otoriter, ceberrut bir devletin başkanı kaçırılmış, bize dert oluyor. Ve buralardan da yorumlar yapıyoruz. Aynısı başımıza gelir mi? Kocaman bir soru işareti kenara koy. Altınlarına ne oldu? Kardeşim Venezuela halkı bugüne kadar altınını sormuş mu? Onu da sormuyor. Onu da geç. İsviçre bankalarında ne kadar hesabı olup olmadığı onu da sormuyor.
Amerika Birleşik Devletleri Maduro'yu alıyor ama en radikal, en şahin başkan yardımcısının göreve gelmesiyle ilgili olarak şöyle bir açıklama yapıyor. Bugünden itibaren petroller artık bizim, petrolleri biz yöneteceğiz diyor. Bak, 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 bak. Bak, başkan yardımcısı Maduro'nun yardımcısı olmasına rağmen, devlet başkanı seçilmesine rağmen Trump'ın kurduğu şeye bak. O zaman da insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Maduro bizzat Venezuela devlet yetkilileri tarafından Trump'a teslim edildi mi diye sormak gerekiyor. Çünkü oğlu açıklama yapıyor, hainlerden hesap soracağız diye. Ah! Kısacası Venezuela'nın altınları Türkiye'de kardeşim. Bunun altını çizelim bir kere. Türkiye'de işletiliyor, bir şirket işletiyor. Tabii bu işler ne komisyonlar döndü dönmedi bilmiyoruz. Yine bak kritik bir açıklama yaptı. Kim açıklama yaptı? Ahmet Davutoğlu. Dünkü grup konuşmasında. Hangi açıklamayı yaptı? Dedi ki uyuşturucu baronlarıyla ilgili olarak Venezuela ile ilgili uyuşturucu ilişkisindeki siyasi barona dokunacak mısınız, dokunmayacak mısınız sorusunu sordu. Bak altını bir kenara koy şimdi. Bunu Dışişleri Bakanlığı yapmış. Yıllarca Erdoğan'ın baş danışmanlığını yapmış. Başbakanlık yapmış. Bir isim diyor ki Venezuela ile ilgili ilişkisi olan siyasi baron kim? Uzun süredir ne soruyoruz? Kolombiya'dan Meksika, Venezuela meselesiyle beraber tartışmalar yaşanırken ya işte Süleyman Soylu zamanında çıktı, torbacıların ayaklarını kırın dedi. Tamam, operasyonlar yapılıyor. Mersin limanında tonlarca uyuşturucu yakalanıyor. Kokain yakalanıyor. Sedat Peker gündeme getiriyor. Aman Allah'ım, muz kolilerin arasında şeyler çıkıyor. Hep de soruyoruz. İşte son ünlülere operasyonlar yapılıyor. Ama hep sorduğumuz soru şu. Kim baron kardeşim? Nerede bu baronlar? Ve Davutoğlu patlatıyor. Siyasi baronlara dokunacak mısınız diye ama Venezuela ilişkisi olan. Ferit, ben şunu söyleyeyim son bir cümleyle, sonra Erkan Trükten devam etsin lütfen. Söyleyeceğim olay şu. Türkiye'nin başı her zaman bir dertte olacak kardeşim. Bir ülkenin içerisinde iç hukuk olmazsa, iç barış olmazsa, kamplaşma derinleşmişse, halkın yarısından fazlası o yapıya inanmıyorsa, güvenmiyorsa, hukuk askıya alınmışsa, Erdoğan konuşmasında ne diyor?
Uluslararası hukuktan söz ederken, uygulanmasını isterken güçlülerin hukuku değil, hukukun güçlülüğünden söz ederken insanın aklına geliyor. O zaman Türkiye'de de güçlü hukuk, gücün hukukunu sopa olarak kullanma değil, demokratik hukuku uygula, iç barışı tahsis et, güçlen demek gerekiyor. Venezuela meselesi bize demokrasinin ve hukukun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor ve bir başka olay daha gösteriyor. Hainler olursa toprakların içerisinde, halkından uzaklaşırsan bir gece geliyor Trump alıp götürüyor. Ama Türkiye'de bu operasyonu yapamaz Erdoğan. Bak onu söyleyeyim. Türkiye'nin muhalefeti de, iktidarı da, başka toplumsal kesimler de bu onursuzluğu izin vermezler. Orada bir onursuzluk var. Maduro ile ilgili 1000 tane laf söyleyebilirsin ama yatak odasından bir devlet başkanının kaçırılması bir ülkenin en büyük onursuzluğudur. En büyük dibe vuruşudur. O açıdan herkese aklı selime davet ediyorum. Rıza Zarrab meselesine gelince Maduro bir Zarrab olur mu? Olur kardeşim. Olur, kamuoyuna bile açıklamazlar hangi itirafları yaptığını. Birkaç günlük suskunluğunun temel nedenlerinden biri buydu. Medya birbirine girdi. Hala tartışıyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Venezuela konusundaki tavırlardan dolayı. Siyasal iktidarın içerisinde de aynı çatışmalar olduğunu düşünüyorum. İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklama suya sabuna dokunmayan bir açıklama. Erdoğan birkaç gün sonra konuşmak zorunda kaldı. Yani kısacası ülkede hukuku tesis etmezseniz, gücün hukukunu inşa ederseniz başınıza çok şey gelir. Bu kadar söyleyeyim.
Evet, Venezuela konusuyla başladık. Daha doğrusu Maduro'nun altınları ve Venezuela ile ilgili Türkiye'ye geldiği iddia edilen uyuşturucularla ilgili başladık. İddia diyorum çünkü çok ciddi iddialar vardı. Bazen unutuyoruz. Tabii Ahmet Davutoğlu gibi bir isim, eski başbakan Ahmet Davutoğlu gibi bir isim bu konuyu gündeme getirdiyse ve demişse Venezuela ile ilgili bu işin siyasi baronu kim? Bakın demişse Ahmet Davutoğlu'nu bir yere koyun. Peki ikinci olarak gene diyorum bunlar iddia, biz demiyoruz. Bizim bir olayımız yok. Kimin var? Sedat Peker. Bakın unutuyoruz bazen. Biz o yıllarda Ali abiyle beraber reyting rekorları kıran yayınlar yapmıştık. Hala hafızamda konuştuğumuz konular. Kolombiya üzerinden Türkiye'ye, Mersin limanına uyuşturucunun geldiğini daha önce ama Kolombiya hattında bir güvenlik sorunu, yani ABD tarafından bir güvenlik sorunu olduğunu anlayan bazı kişiler Kolombiya'dan Türkiye'ye gelen uyuşturucu hattını Venezuela üzerinden Türkiye'ye doğru çevirdiğini ve Venezuela'dan Mersin'e gelen uyuşturucu hattını, yani bu yeni hattı kurmak üzere bölgeye kimin gönderildiğini söylemişti?
Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım ismini vermişti. Mehmet Ağar'dan bahsetmişti. Bakın bunlar yani unutuluyor. Biz demiyoruz. Peker'in ifşaatlarında da vardı. Önemliydi, bomba haberlerdi. İsim isim açıklamıştı bu konuyu. Ve hakikaten de o gün yaptığı ifşaatlar bugün, tabii o isimler hariç, onlar iddia olarak söyledim ama gerçekleştiğini görüyoruz. Venezuela, uyuşturucu, Türkiye, Mersin, Maduro ne söyleyecek? Türkiye'de bazı isimlerin çok korktuğu iddia ediliyor. Eğer Maduro konuşursa ya da konuşturulursa ABD'de eyvah diyenlerin olduğu iddia ediliyor diye ben pası çok